<laughs> Onu niye aldın? Dur, dur ben geçeyim bir. Selamun aleyküm. Bir taraftan çayımı koydum. Ne? Orada buldu şimdi camın önünde onu. Dedim hem çayımı içeyim. Efendim? Çok ayıp. Hiç kimseye vurulmaz biliyorsun. Bugün ıspanak var menümüzde. Azıcık da demir alalım. Demir eksiğimiz bitsin. Bir tane leğen getirdim. Niye getirdim bilmiyorum. İçine koyarım birini, birini ayıklarım dedim ama birini kullanmayabilirim. Şöyle açtığım için sildim masayı iyicene. Ne? Arabanı kırdın, düzelt bakayım arabanı. Tamir et o arabanı. Kırdın, attın, fırlattın. Çok ayıp. Çok ayıp. Verir misin onu koyayım yerine? Lütfen ama. Ona vurursan çok ses çıkar. Başımız ağrır. Çayı dinlene dinlene. Güzelmiş ıspanak. Esra pazartesi günü aldı bunu. Çok da çamurlu değil ama tabii ki suya yatıracağım yine sirkeli suya. Tuz da atıyorum. İyi. Ay dur buraya koyalım onu. Onu o içeriden sakladık Yusuf'tan. Ablasına. Kolay gelsin Yusuf. Kolay gelsin anneciğim. Daha nasılsın çocuğum? Otur orada, ben ayakta yaparım. Oturacak mısın? Hı? Otur. Otur, ayaklarını uzat. Heh, otur. Tamam, ben böyle de keserim. Sen yeter ki gözümün önünde ol. Çok derin almayacağım. Tepeleri hoşuma gidiyor. Efendim? Ha. Hı hı. Suya yatırayım.
Aa. Aa. Hı.
Nene.
Nene. Ben neyim? Neneyim. İçinde başka ot olursa zehirler. Biliyorsunuz bir sene ıspanak zehirledi. İçinde başka otlarla. Allah'tan tanıyorum ıspanağı. Akraba <laughs> sayılırız. İç kısımlarında varmış. Çamur tabii ki. İşte çamursuz olsa yalan olur. Vallahi bunların şeylerini çok seviyorum. Köklerini, fazının olsun, bunun ıspanaklı olsun. Biraz iri doğruyorum köklerini. Yemeğini yapayım dedim. Esra buzluktan kıyma çıkarmış ama niçin çıkarmış bilmiyorum. Acaba buna mı koymam için? Esra bu arada evde yine yok. Yunus çok iyileşmedi ya. Biliyorsunuz bir hafta sürüyor hasta oldun mu hemen bir günde iyileşilmiyor. Akşam o sarımsaktan yedirdim. Turşu sarımsak. Bayağı şey bal mal, zencefil bayağı bir şey Esra hazırladı ona. Ama yine de sürüyor. Ne içersen iç. Araba kullanıyor benim oğlum. Ya. Güzel almış ıspanağı. Her zaman bazı şeyleri beğenmem. Hoşuma gitti. Zaten kartlı olmaz. Şu şeyleri pek tanımıyorum, arasından çıkanları da onun için ayırıyorum. Bak şu kökünü çok seviyorum. Yemeğin içinde. Hava yine güzel bugün ya. Pastırmaları kurutuyorlar arkadaşlar. <laughs> Öyle diyorlar ya. Pastırma sıcakları. Şöyle aralarında gözlük takacağım. Şöyle don yapmış. Yapraklar, onları ayırırım. Bizim dolaptan dolmuş olabilir çünkü. Dibe koymuştum.
Bak. Don yapmış resmen. Vallahi yemeği güzel olur. Ben pek kıyma koymuyorum ıspanağa ama azıcık pirinç koyuyorum, bir fincan. Soğanını kavurup sorarım, yine ararım. Esra hiç ekmek yemiyor biliyor musunuz? Allah Allah, bayağı don. Baksana. Dolabın bayağı arkasına mı itmişim? Ay yapma annem, yapma. Ay, bugün de ıspanak olsun. 2 gün önceden hiç ısıtmadık ama. Şeyimiz var, sulu köfte var. Bunun yanına... Korkma, korkma, korkma. Araba geçiyor. Niye korkuyor? Öyle ses duydu mu kaçıyor. Yüksek araba sesi korkuyor. Gitti, gitti. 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 Aha, gitti annem. Gitti. Daha bununla biz suyun içinde ne savaşacağız bunlarla? Gitti. Aha, tamir yapıyorlar ya yolu. Evet, gitti. Sen sürtme oraya. Yok, duvarda var ama. Ses çıkarıyor öyle. Abiler kızar sonra bize. Yapma der. Yusuf der, çok ayıp der. Ya. Hı hı. Hı hı. Ben kapatayım, çok ses olmasın. Devam ederiz ya. Esra bilmiyorum kaçta gelir bugün de. Dün biraz erken geldi. Aşağı indik işte, buluştuk. Bugün ama bilmiyorum. Daha zaten erken. Öğlen servisini verince gelir büyük ihtimalle. Keşke Yunus hiç gitmeseydi ama orada bulunmak zorunda işte. Yemekleri çünkü o yapıyor yine de. Ya tarif eder, onlara yaptırır. He, kızımızın dün okulu sınav var diye gitmiş. İptal olmuş sınav, onun için Esra erken geldi. Bugün sınavı var kızımızın. Evet evet. Bugün geç gelir büyük ihtimalle. Üniversite olunca.
Ama Azeri bir çocuğumuz var. Uçan tutan yakalayamaz yani öyle maşallah. Nazar değmesin oğlumuza. Bayağı bir anne diyor iyi diyor. Çok da dürüst ya, çok da dürüst. Dün de anlattım ya. İçtiği çayın parasını veriyor. Bir de misafiri gelmiş. Olur mu öyle şey? Sen orada çalışıyorsun. Çay parası verilir mi? Şöyle burada çöp torbam var. Oraya atayım, hiç içeriye götürmeme gerek yok. Bunları da ikilerine koyayım. Görüşürüz. Valla bayağı çıktı yani ama bunu bayağı da bir temizleyeceğim tabii ki. Ne? Ne? Şöyle sapından tutayım, ellerim de kirlendi. Çayım da soğudu. Kapatma. Ama sabah uyandı erkenden saat 7. Annesi getirdi benim yatağıma, üst sariyi giydiriyor. Biraz mızmızlandı, uyudu yine yatağımda. Ama yine de ne olursa olsun anneyi arıyorlar ya. Hani babaanne bakıyor falan diye bir şey yok. Anne annedir. Doğru, benim ellerim çamurlu. Hadi girelim içeriye. Ne kadar bakarsa baksın babaanne, annenin yerini hiç kimse tutmaz. Anne gelince var ya, çocuğun neşesi artıyor. Nazı artıyor. Geçen ne günüydü? Annesi götürdü işte. Ay nasıl eteğine yapıştı annesinin. Bırakmadı. O gün işim parçalandı. Tamam geldim. Tamam. Dur. Hadi bakalım görüşürüz. Evet canlar. Geldik yine ıspanağın başına. Bir soğan da alayım da. Bizim de elektrikler kesildi. Geçen rendelerken yarısını ayırmıştım ya, dolaba koydum poşete koyup. Dedim, onu da ekleyeyim.
Esra'ya sordum da Yunus bayağı rahatsızmış ya. Sesi mesi gitmiş. Ne zaman geleceğim belli değil dedi. Dedim kıyma. Anne dedi buzluktan çıkarmadım. Akşam Yunus getirdi onu dedi. Ha, dedim. Kullanmayacaksan koy buzluğa dedi. Ki biraz o zaman dedim atayım. Ispanağı az bir şey. Çünkü Yunus geldiği zaman ben kalkmıyorum odadan. Kendi odamda oluyorum. Onlar karı koca ne getirirler ne verir. Hoşuma gitmez öyle şeyler. Eşine ilk kapıyı açan eşi olsun değil mi? Şurada çürük varmış. Şunu çıkarayım. Herkes görevi. Biraz anneler geri durmak zorunda. Çünkü yarın öbür gün ben olurum, olmam, değil mi? O yüzden bilmiyorum yani akşam gelip <laughs> gelmediğini. Sabah da Esra erken gitti bugün. Yunus hasta diye. Hatta gönderecekti Yunus'u da. Oturuyormuş. Kimse yokmuş başka zaten. Esra ile ikisi çalışan. Mesela çocuklar nerede? Ha, onlar belki servise gidiyorlardır. Erkek çocukları var ya. Dedim ya senin çocuk erkek. Olsun. Ne zaman gelirse gelsin. İkisini de doyurdum. Sare dersinin başına oturdu. İnşallah sürpriz yapar annesine. Annesi gelmeden bitirir. İşte ise kadın da yorulmaz bir de dersle. Çünkü çocuk okutuyor, ezber yaptırıyor. Yani işe gitsin gitmesin. Ben karışmıyorum. Yine yarımı kalacak, çok gelir, hepsini koymayayım. Bir damlacık da kıyma koyacağım. Çok güzel yıkadım ya. Öyle böyle değil. Gittim geldim suyunu değiştirdim yıkadım. Gittim geldim suyunu değiştirdim yıkadım. Bir avuç tuz attım sirkeyle. Beklettim bir 10-15 dakika. Ne yapayım, bugün de mutfaktayım. Dün şeydeydim, <laughs> Edirne'deydim. <laughs> Ay, aynı lafı söylüyorum değil mi yine?
Bugün yine mutfaktayım. Dün burada değildim bak. <laughs> Dün başka mutfaktaydım. Kızıma çorba yaptım hemen. Ne istiyorsun diye sordum. O çünkü Sare biraz özel şeyler. Mesela özel şey dediğimde şehriye çorbası. Bizim elektriğimiz yok. Çakmakla yakacağız. Mecburen. Elektrik kesildi. Herhalde herkesin kesilmiştir büyük ihtimalle. Bilemedim ama az bir şey alayım. Kalsın, bunu bölmeme gerek yok. Var mı? Yok mu? Böleyim ama değil mi? Böleyim böleyim. Az bir şey. İkiye de bölersem. Şöyle. Yemeklere ya köfte yapıyoruz biliyorsunuz. Bunlar bayağı bir kalın. Kaliteli. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Hepsi bir arada. Azıcık da kısayım altını. Kavrulsunlar. Böyle işte. Çocuk hasta oldu mu mecburen gitmek zorundalar.
Ben de korktum kendi kapağımdan. Ulan pırasamız da var. Esra bu hafta güzel yeşillik almış. Ispanak bir bitsin. Ondan sonra yeşilliğe geçerim. Yarın. Aslında soğan dolması istiyor yarına. Canım da bakalım duruma göre hallederiz. Güzel oluyor. Sarması da onun, benim bayılıyorum onun sarmasına. Ay, küçük. Büyük geldi. Yeter bu yemek. Esra tok gelir büyük ihtimal. Dedim ya yine de. Az da bir yemek var. Yine evde. Her şey bereketleniyor ya. Boş verin. Vallahi. Ha, buradan akıyor su. Ay, su sesi nereden geliyor diye dinliyorum biliyor musunuz? Aklım çıktı. Bir yerde dedim su mu? Süzgeçten akıyor ya. Allah iyiliğini versin Sevim. Dinliyorum şimdi su sesi nereden geliyor? Eskiden buz gibi suyla yıkardık. Şimdi nerede sıcak sular, ılık sular yıkadığımız soğuk suyu bile açmıyorum. Hem de sokak çeşmesinde benim çocukluğumda. Evlerde sular çok sonra alındı. İstanbul'da bile olsa. Rahmetli annem almıştı eve suyu. Kiracı olduğu halde. Diyorum ya o ev bizim hakkımızda. Elektriğini de anneme döşettirdi. Her şey. Nurlar içinde yatsın. Nurlar içinde yatsın kadın.
Ah, ah. Anam ah. Ağlarsa anam ağlar. Gerisi yalan ağlar. Yalan mı? İyicene kavurayım. Ondan sonra salçasını atarım. Yine az bir şey de pirincini koyacağım ama. Koymamak da olmaz. Az bir şey fincanla. Yıkayayım, hazırlayayım pirincimi de. Her tarafı karıştırdım valla. Şimdi 2 saatte küçüğü bulmayayım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kaşık. Yeterli. Adettir. Ispanağı pirinç. <laughs> Böyle demin kendi kendime oturdum, duygusallaştım. Eskiler geldi aklıma. Sizin de oluyordur. Biraz ağladım kendi kendime. Oh, çocukluğu geliyor insanın, geçmişi geliyor. Her şey geliyor işte. Arada bir içimizi rahatlatıyoruz. Yoksa nasıl yaşarız? Allah merhametten, duygusuzluktan bizi korusun. Vallahi görüyorum öyle merhametsiz insanları da böyle diyorum, paraya tapmışlar ya. Öyle olacak mı zaten ya? Ahir zaman diyorlar ya. Yalancının doğru olduğu, doğru inanıldığı. Gelmemiş elektrik. Buzdolabının dışından belli. Biraz da şeyle bir kaşık yeter. Ama ben bunları kavanozlara boşaltıyordum. Bu ara üşeniyorum.
Sariye diyorum yersin değil mi diyorum ıspanak. Brokoli olsaydı diyor onu yersin diyor. Bahanemiz çok canım. Bahanemiz çok. Yarın fikrim değişmezse soğan çorbası yaparım Allah'ın izniyle. Biraz su koyayım şuna da. Salçasını da ezeyim. Kaynarken. Bir tarafta kalmasın yani. Şimdi aslında buraya indirmem lazım onu. Kısıp. Bismillahirrahmanirrahim. Sene sene ekleyeceğim. Ne kalacak içinde hiçbir şey de kalmayacak. Damlacık ıspanak olur. Çok gibi gözüküyor, değil mi? Azıcık da tuz atarım şimdi ben pişerken üstüne. Daha çabuk seniyor. Hadi bismillahirrahmanirrahim. Pirincini de atayım. Bir şey olmaz. Biraz kaynasın öyle at diyeceksiniz ama ben şimdi ağzını onu kapatacağım, altında kısacağım. Sulansın, ona göre suyunu ayarlayacağım. Tamam. Bu şimdi sener. Güzelce. Gördüğünüz gibi alırım kepçeyi karıştırıp. Evet. Dedim ya kısık ateşe koydum. Böyle sendi. Hiç su koymadım tabii ki. Koymayı da düşünmüyorum aslında. Kendi suyu bak zaten sulanıyor.
Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hava çok güzel. Güneşli bir hava. Çok tatlı bir hava var. Allah'a emanet olun. Desteklerinizi de esirgemezseniz daha mutlu olurum. Kendinize iyi bakın.